Müsaade et. İyi akşamlar, merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Birinci yılınız kutlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Nasıl geçti bir yıl?
Çok güzel geçti. Dolu dizgin geçti. <laughs>
Harika.
Gezdik, tozduk, eğlendik valla, çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Peki birbirinize neler kattı diye sorsak, ilk Zeynep Hanım'dan başlasak, bir yıl güzel bir süre.
Ay. Ay çok şey katmışızdır. Bunları nasıl konuşacağız şimdi burada?
Bali tatili de çok konuşuldu.
En güzeli oydu.
<laughs> Nasıl geçti?
<laughs> Çok güzeldi, harikaydı. Serkay'ın zaten çok uzun yıllardır gittiği bir yer. Beni de götürdü sağ olsun ve inanılmaz bir e, deneyim yaşadık bir ay birlikte. Çok güzeldi. Döndük. Öyle işimiz gücümüz de başlıyor artık. Buralardayız. Çok güzel geçti günümüzde.
Yani ilişki en başlangıcında çok fazla eleştiriler geldi. İşte gördüğün en cringe e, <laughs> çift gibi.
Kim dedi bunu ya?
E, Instagram malum X kesinlikle dediler.
Ay dememişlerdir. Biz onları okumuyoruz.
<laughs> Peki neler yapıyorsunuz?
Prensip olarak.
Günleriniz nasıl geçiyor? Bir yandan spor birlikte.
Valla çok keyifli geçiyor. Biraz biraz evet, kışın biraz yoğun geçiyor tabii ki işlerimizden dolayı ama Bali'de biraz da aslında biraz da onun arasıydı.
Hı hı.
Bir ara vermek istedik. Böyle bir keyif almak istedik falan. O yüzden çok güzel geçti. Şimdi de yaz tatili ama biraz tabii işlerimiz güçlerimiz vardı. O yüzden İstanbul'a gidip gidiyoruz. Keyfimiz yerinde ya, çok güzel. Bugün de.
İşlerimizi bitirip köyümüze döneceğiz.
Aynen öyle, biraz öyle.
<laughs> Aynen aynen.
Çeşme bekliyor o zaman size.
Aynen.
Aynen.
<laughs>
<laughs> İstanbul'da da malum deprem oldu.
Oralardayız. Çok çok
İçinizde var mıdır bir korku? Daha çok Çeşme ayağı olacak mı diyelim bu sene?
var. Yani işte yazın gelmesi sebebiyle artık oradayız birkaç ay ama deprem benim hayatımda çok uzun yıllardır bir konu. Yapacak da bir şey yok.
Hepimizin korkusu tabii ki ya ama biraz da artık akışta yaşıyoruz ya.
Aynen yani.
Yani tabii ki yaşanacaksa yaşanacak, evet.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Harbiyeler de başlıyor.
Önlemdir.
Başlıyor.
<laughs> Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Gelecek. Daha tam tarih belli değil ama tabii ki de bu sene de yaparız bence.
Bir saçlar da değişmiş.
Değişmiş mi?
Değişti mi?
Evet.
Uzamış.
Uzamış mı diyelim?
Ha rengi de...
<laughs>
<laughs> Bunu fark etmen şu an. Evet biraz aralara şöyle bir gölgeler atıldı.
Evet.
Işıltılar.
<laughs> Işıltı.
<laughs> Işıltı.
Işıltı.
Fark ettik mi peki?
Sana helal olsun dediğim hiçbir şey değil.
Işıltıları.
<laughs>
Pot mu kırdık acaba?
Yok canım, estağfurullah. Bali, Bali öncesi yaptım.
Peki.
Lütfen çok yakışır.
Bali öncesi böyle bir ışıltı attırmıştım. Fark etmen. Yani Burcun ne?
Balık.
Okey.
Balık fark eder ama.
İşte şimdi oldu.
<laughs> Efendim son
<laughs>
Teşekkür ederiz.
olarak siz neler yapıyorsunuz?
Ben valla şu an tatildeyim. Bir sandık kokusunu bitirdik zaten. Bir iki ay oldu.
Harika.
Biraz tatildeyiz. Birkaç iş görüşmesi var. Muhtemelen Eylül gibi falan sonuçta. Şu, bu arada biraz tatildeyiz yani.
Peki çok teşekkür
Dinlenmedeyiz.
Her şey
ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yıl dönümlerinde de evlilik teklifleri aslında çok meşhur olur ama <laughs> oldu mu böyle?
yolunda. Henüz öyle bir şey yok ama bir gün istersek olur. Neden olmasın?
Düşünüyor musunuz peki yakın zamanda?
Her şey çok yolunda gidiyor şu anda.
Aynen.
Peki çok teşekkür ederim.
Keyifli çıkarıyoruz.
Serkan Bey'in karın kasları da çok konuşuluyor sosyal medyada.
Yok be abi, bitti hepsi, geçti gitti. <laughs> Bir görsen.
Biz biraz mutlu ilişki kilosu aldık ve çok mutluyuz.
Aynen.
<laughs>
Evde sürekli yemek yapılıyor herhalde. Tatlılar, börekler.
Yapılıyor, yapılır. Severiz, severiz.
Çok çok seviyoruz.
Yemeği çok seviyoruz. Sabah kahvaltısında akşam yemeği konuşuyoruz.
Evet.
Var mı?
Bir fotoğraf alayım
Teşekkür ederim.
Çok
birlikte isterseniz.
Tabii ki.
teşekkür ettik.
Biraz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok
İyi geceler.
İyi geceler, teşekkür ettik.
teşekkürler. Öpüyoruz sizi.
İyi geceler. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Geceler efendim.
İyi geceler.
İyi geceler. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Ha ben buraya kaydım.